Merhaba arkadaşlarım. Bu videomuzda konumuz anayasa soru çözümü. Hangi üniteden soru çözeceğiz? Arkadaşlar temel hukuk ünitesinden. Biliyorsunuz KPSS sınavından ortalama 3 tane soru çıkıyor. Ve biz temel hukuk denilen birinci ve ana ünitelerden biri olan bu koca üniteyle ilgili sorularımızı çözmeye hemen başlayalım. Bakın arkadaşlarım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi borçlar hukukunun özelliklerinden biri değildir değerli arkadaşlar? Soru kökümüz olumsuz. Evet, borçlar hukukunu hatırlayalım arkadaşlar. Borçlar hukuku neyin bir alt dalıydı değerli arkadaşlarım? Özel hukukun bir alt dalıydı. Ve borçlar hukukunda değerli arkadaşlar ivaz vardı. İvaz ne demekti değerli arkadaşlarım? Karşılıklı. Arkadaşlar bir insan kendi başına kendi kendine borçlanamayacağına göre mutlaka karşıda biri olmalı. Hukukta karşılıklı işlem yapmaya ivaz denir ve borçların temel ilkelerinden biridir. Arkadaşlar borçlu ve alacaklı muhabbetini düşündüğümüzde alacaklı alacağını sadece borçlu olan kişiye karşı ileri sürebilir. Bakın bu alacaklı, şu da borçlu. Alacaklı kimden talep edebilir değerli arkadaşlarım? Borçludan. O zaman muhatabı nedir? Sınırlıdır. Muhatabı sınırlıysa o zaman borçlar hukukunun temel ilkelerinden biri de ne oluyor? Tabii ki nispilik değerli arkadaşlar. Mutlak değil. Mutlak olabilmesi için herkese karşı ileri sürebilmemiz gerekiyordu. Arkadaşlar borçlar hukukunun en temel ilkelerinden biri tabii ki dürüstlüktür. Şöyle çekiyorum aşağıya doğru. Dürüstlüğün diğer adı neydi? Hatırlayalım arkadaşlar. Objektif iyi niyetti. Evet, borçlar hukukunun en temel ilkelerinden biri objektif iyi niyet denilen dürüstlüktür. Hukukta dürüstlüğün tanımı şöyle verilir değerli arkadaşlarım. Özellikle yazıyorum, orta zekalı. Orta zekalı bir bireyin sergilemesi gereken davranış biçimine hukukta ne denilir arkadaşlar? Dürüstlük deniliyor. Evet, borçlarda bir diğer ilkemiz üçüncü kişi aleyhine borç kurulamaz. Değerli arkadaşlarım bir sözleşme yapılıyor. A kişisi ile B kişisi arasında yapılıyor. C kişisi de bunun kefili. Peki üçüncü kişi aleyhine borç kurulamaz neyi anlatıyor? Arkadaşlar şuradaki kefil olan C'yi anlatmıyor. Kimi anlatıyor? Konuyla ilgisi olmayan D, E, F kişilerini anlatıyor. C kefil olan kişidir. Üçüncü kişi değil, borcun temel aktörlerinden biri olmuştur. Üçüncü kişi kimdir? Konuyla ilgisi olmayan kişiler. Kefil dahi olmayan kişiler değerli arkadaşlar. Peki borcun temel özelliklerinin birinde hangisi yoktur? İyi niyet yoktur. İyi niyetin diğer adı neydi arkadaşlar? Subjektif iyi niyet olarak önümüze geliyor. Cevabımız A seçeneği. Lütfen dikkat, dürüstlük vardır ama iyi niyet borcun temel özelliklerinde yoktur değerli arkadaşlarım. Evet, yandaki soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin, bakın altını çiziyorum, kamu tüzel kişiliği vardır istiyor değerli arkadaşlar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanı, Devlet Denetleme Kurumu, mahalle ve köy. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanı, Devlet Denetleme Kurumu ve mahalleyi hepsini tek bir parantezin içine alıyorum ve bunlar kamu tüzel kişilik değil. Bunlar nedir arkadaşlar? Devlet tüzel kişiliktir. Şöyle bir konumuz vardı. Daha önce videolarımızda anlatmıştık. 3Y'dekiler. 3Y'de ne vardı? Yasama, yürütme ve yargı. Arkadaşlar 3Y'nin içinde kim varsa 3Y'nin içindekilerin tamamı devlet tüzel kişiliktir. Yani ne değildir değerli arkadaşlarım? Kamu tüzel değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakanlar, mahkemeler, yüksek mahkemeler devlet tüzel kişiliktir değerli arkadaşlar. Oysa buradaki E seçeneğinde geçen köy arkadaşlarım kamu tüzel kişilik olarak önümüze geliyor. Bir kez daha söylüyorum. 3Y'deki bütün birimler devlet tüzeldir. Ne değildir? Kamu tüzel değil. Biz burada kamu tüzel olanı arıyoruz. Cevabımız ne çıktı? Köy değerli arkadaşlarım. İkinci kağıdımızdan devam edelim. Yukarıdakilerden hangilerinin kamu tüzel kişiliği, bakın soru kökümüz olumsuz. Kamu tüzel kişiliği yoktur diyor değerli arkadaşlarım. Buna dikkat edelim. Hangilerinin kamu tüzel kişiliği yoktur? Evet, öncüllerimizi seslendiriyorum. İl Özel İdaresi, İl Genel İdaresi, belediyeler, mahalleler, köyler, ilçeler, TRT ve üniversite. Hangilerinin kamu tüzel kişiliği yoktur? Değerli arkadaşlarım, bir kere mahallenin kamu tüzel kişiliği yoktur değerli arkadaşlarım. Oysa köylerin vardır. Mahallenin yoktur ama köylerin vardır. Arkadaşlar il genel idaresinin kamu tüzel kişiliği yoktur. Ama il özel idaresinin kamu tüzel kişiliği vardır arkadaşlar. İlçelerin kamu tüzel kişiliği olmaz. O zaman şöyle yazıyorum. İl genel idaresi, ilçe idaresi ve bir tane daha ekliyorum, bucak idaresi. Arkadaşlar bunlar taşra birimidir. Ve bu üçü taşradır ve devlet tüzel kişiliktir. Dolayısıyla neleri yoktur? Kamu tüzel kişilikleri yoktur. Ama arkadaşlar İl özel idaresi, bütün belediyeler, arkadaşlarım belde belediyeleri, büyükşehir belediyeleri, normal şehir belediyeleri tamamı içinde. İl özel idareleri, belediyeler ve köyler arkadaşlar bunlar da mahalli kuruluşlardır. İdare hukukuna dokunuyorum. Mahalli kuruluşların neyi vardır değerli arkadaşlarım? Neyi vardır? Kamu tüzel kişiliği var. Taşra birimi olan il genel ilçe bucak taşradır, devlet tüzel kişilik. İl özel idaresi, belediyeler, köyler kamu tüzel kişiliktir ve mahalli kuruluşlardır. Mahalli kuruluşlar kelimesiyle mahalle kelimesini birbirinden ayıralım arkadaşlarım.
Mahalleyi de şuraya ekliyorum. Mahallenin ne kişiliği vardır? Devlet tüzel. Mahalli kuruluşların neleri vardır? Kamu tüzel kişilikleri vardır. O halde arkadaşlar köyün, TRT'nin, üniversitenin, il özel idaresinin ve belediyenin kamu tüzel kişilikleri var. Bize ne diyor arkadaşlar? Hangilerinin yoktur? Mahallenin yok, il genel idaresinin yok ve ilçelerin yoktur. Yani 2, 4 ve 6 numaralı öncülümüz değerli arkadaşlarım. Cevabımız Adana seçeneği oluyor. Arkadaşlar soru şöyle. Anne 1, Ahmet ile kardeşi Zeynep'in. Anne 1, Ahmet ile kardeşi Zeynep'in kızı Ayşe arasındaki hısımlık hangisidir diyor. Arkadaşlar anne 1, iki kardeş varmış. Bunlar biri Ahmet, biri Zeynep'miş. Bu ikisi kardeşmiş ama sadece anneleri birmiş. Dikkat edin. Demek ki babaları bir değilmiş. Anne bir kardeşler Ahmet ile Zeynep'in kızı Ayşe arasındaki hısımlık. Soru şunu söylüyor. Aynen ÖSYM sorusuna benzettik. Annesi bir olan Ahmet ile Zeynep'in kızı olan Ayşe arasındaki hısımlık. Yani Ahmet'le Zeynep'in kızı olan Ayşe arasındaki hısımlığı istiyor. Değerli arkadaşlarım bir kere Ahmet ile Zeynep kardeş. Bakın yazıyorum. Ahmet ile Zeynep neymiş arkadaşlar? Kardeşmiş. Peki şunu biliyoruz. Bütün kardeşler her zaman kaçıncı derecedir? 2. Ahmet ile Zeynep ikinci derecedir. Peki arkadaşlar onu mu istiyor? Hayır. Ahmet ile kardeşi Zeynep'in kızı Ayşe arasındakini istiyor. Ahmet ile Zeynep ikinci derece ise değerli arkadaşlarım. Kardeşler ikinci derece. Zeynep'in kızına ulaşmak için bir doğum daha ekleyeceğimize göre Ahmet ile Zeynep'in kızı Ayşe'ye gidinceye kadar kaç doğum oldu? 3. Üçüncü derece. Ya da şöyle diyelim. Ahmet ile yeğeni Ayşe kaçıncı derece akrabadır? 3. Peki sadece anneleri birmiş değerli arkadaşlarım. Sadece anne veya sadece baba bir oluyorsa bu ne kan oluyor? Yarım kan değerli arkadaşlar. Peki Ahmet ile yeğeni Ayşe birbirinin ne soyudu değerli arkadaşlarım? Yan soy. O zaman yarım kan 3. derece yan soy. Arkadaşlar kardeşler 2. Kardeşin de çocuğuna inmek istiyorsak bir doğum daha gerekiyor. Kaç oldu? 3. O zaman bakın yarım kan 3. derece yan soy hısımlı diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, sorumuz şu: yukarıdakilerden hangileri hakimin hukuk yaratmasının özelliklerindendir? Hakimin hukuk yaratmasının özelliklerini istiyor. Birinci öncülümüz diyor ki yargı yolu kapalıdır. Değerli arkadaşlarım, hakimin hukuk yaratmasında yargı yolu kapalı değildi. Yargı yolu neydi arkadaşlar? Açıktı. Peki bu hangi mahkemeydi? Şuraya yazıyorum. Yargıtay'dı. Bize hakimin hukuk yaratmasının doğru olan özelliklerini istiyor. Yargı yolu kapalı değil, açıkmış. Hangisiymiş? Yargıtay. Şunu çiziyorum.
Diğer hakimler için bağlayıcı değildir. Evet arkadaşlar. A hakimin yarattığı hukuk B hakimi için bağlayıcı mıdır arkadaşlarım? Hayır. Ama isterse ne yapabilir? Emsal alabiliyor. O zaman A hakimin yarattığı hukuka B hakimi bakmak zorunda değil, isterse bakar. Ne diyor ikinci öncülümüz? Diğer hakimler için bağlayıcı değildir. Doğru. Arkadaşlar hakim kural içi boşlukta mı hukuk yaratıyordu? Yoksa hakim hukuk boşluğunda mı hukuk yaratıyordu değerli arkadaşlar? Onu hatırlayalım. Hukuk boşluğunda hakim hukuk yaratır. 3H kuralı değerli arkadaşlar. Hukuk boşluğunda hakim hukuk yaratır. 3H kuralı dediğimi videolarda bunu anlattığımı hatırlıyorum. Değerli arkadaşlarım, kural içi boşlukta hakim hukuk yaratmaz. Hakim ne yapardı? Atıf ve takdir yetkisini kullanırdı. O zaman bu ifade de yanlış. Hakimin hukuk yaratmasında diğer hakimler için bağlayıcı değildir. Öncülü doğru ama yargı yolu kapalıdır. Yanlış. Kural içi boşlukta hukuk yaratır. Yanlış. Hukuk boşluğunda hakim hukuk yaratıyor. Cevabımız Edirne seçeneği değerli arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri kişinin kendi haklarını koruma yöntemleridir? Hemen hatırlayalım. Hakları kimler koruyordu? İki kişi. Ya devlet ya da kişinin kendisi koruyordu değerli arkadaşlarım. Kişi kendi hakkını üç yolla koruyordu. Neydi bunlar arkadaşlar? Meşru müdafaa. Meşru müdafaa. Zaruret hali, bir de kuvvet kullanmak vardı. Kişi kendi hakkını üç yolla koruyor. Istırar hali demiş. Istırar hali neyin diğer ismiydi arkadaşlar? Zaruret halinin diğer ismiydi ya da zorunluluk halinin diğer ismiydi. O zaman ısrar, zaruret, zorunluluk aynı şey. Demek ki kişinin kendi haklarını korumada var. Kuvvet kullanmak var değerli arkadaşlarım. Bakın buraya bir tik atıyorum, buraya bir tik atıyorum. Haklı savunma kişinin haklarını koruma yöntemi midir? Evet arkadaşlar. Neden evet? Çünkü haklı savunma neyin diğer adıdır? Meşru müdafanın diğer adıdır. O zaman ısrar hali, zaruret, zorunluluk aynı şey. Kuvvet kullanmak. Haklı savunma dediğimiz meşru müdafaa kişinin kendi haklarını koruma yöntemidir. Peki neden ihkakı hak yoktur? Arkadaşlar kuvvet kullanmada insanlar hukukun verdiği yetki içinde kalmak şartıyla kuvvet kullanır. Örneğin kendisini gasp etmeye gelen birinin kolunu büktü ve polisi çağırma imkanı da oldu. Polise teslim etti. Ya da kolunu büktü, etkisiz hale getirdi. Bu nedir? Kuvvet kullanma.
Ama arkadaşlar o kolunu büktüğü kişinin kolunu kırdı, ağzını burnunu parçaladı. O zaman bu hukukun içine girmiyor. İşte bunun adı ne oluyor? İhkak-ı hak. Ne demek? Hakkını cebirle, şiddetle, şiddet kullanarak korumak, cebir ve şiddet kullanarak hakkı korumak ihkak-ı haktır ve bu suçtur değerli arkadaşlarım. Kişinin haklarını koruma yönteminde yoktur. 1, 2 ve 3 var. 4 yok. Cevabımız Batman seçeneği oldu. Yukarıdakilerden hangileri gaipliğin nedenlerindendir diyor değerli arkadaşlar. Gaipliğin nedenleri. Arkadaşlarım ne var? Ölüm, ölümüne kesin gözüyle bakmak, ölümüne ihtimalle bakmak, uzun süre haber alamamak. Arkadaşlar hatırlayalım, gaiplik iki şekilde oluyordu. Neydi bu arkadaşlarım? Ölümüne ne gözüyle bakıyorduk değerli arkadaşlar? İhtimal gözüyle bakıyorduk. Bir de uzun süre haber almama. Arkadaşlar ölümüne ihtimalle bakma ve uzun süre haber alamama gaipliğin durumlarıydı. Hemen hatırlayalım. Ölüm ihtimalinde gaiplik için 1 yıl, mirası için 5 yıl, uzun süre haber alamamada gaiplik için 5 yıl, mirası için 15 yıl bekleniyordu. Cevabımız ne oldu? Cizre seçeneği 3 ve 4. Peki arkadaşlar ölümüne kesin gözüyle bakmak bizi nereye götürüyordu? Şöyle yazıyorum. Ölüm karinesine götürüyordu. Dikkat edelim lütfen. Ölümüne kesin gözüyle bakma diyorsa ölüm karinesi, ölümüne ihtimalle bakma diyorsa gaiplik değerli arkadaşlar. Ölüm zaten bildiğimiz eks olmak anlamına geliyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız 3 ve 4. Ölüm ihtimali ve uzun süre haber alamama. Yukarıdakilerden hangileri sınırlı ehliyetli grubunda yer alır? Bakın arkadaşlar, sınırlı ehliyetsizleri sormuyoruz. Sınırlı ehliyetli grubunda yer alanları soruyoruz. Kimlerdi bunlar? Şöyle yazarak gösteriyorum. Sınırlı ehliyetli. Yani yarım artı diyebiliriz arkadaşlar. Bakın şuraya yarım artı atıyorum. Tam artı olsaydı tam ehliyetli olacaktı. Yarım artı sınırlı ehliyetler kimler arkadaşlar? Evliler ve kendisine yasal danışman atanmış kişiler. Bakalım nerede bunlar? Bakın evliler var. Yasal danışman atanmışlar var. Bunlar hangi grupta? Sınırlı ehliyetli grubunda. Cevabımız Adana seçeneği. Peki kısıtlı ergin kişiler ve ayırt etmesi olan küçükler hangi grupta arkadaşlar? Kısıtlı ergin kişiler, ayırt etmesi olan küçükler sınırlı ehliyetsiz grubundadır. Biz demin kimi bulduk? Sınırlı ehliyetleri. İvedilikle tekrar ediyorum. Evliler ve danışman atanmışlar sınırlı ehliyetli yarım artı. Ama arkadaşlar ayırt etmesi olan küçükler ve kısıtlanmış ergin kişiler ise sınırlı ne arkadaşlarım? Ehliyetsiz grubunda yer alıyor. Evet, tüzel kişilikler yukarıdakilerden hangileriyle başlar diyor.
Arkadaşlar tüzel kişilikler neydi? Gerçek kişiye benzeyen, bakın tüzel kişinin tanımını yapıyorum. Gerçek kişiye benzeyen kişi veya mal topluluğuna tüzel kişi dediğimi hatırlıyorum. Ve arkadaşlar tüzel kişilik nasıl başlar? Ya kanunla ya da arkadaşlarım Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle başlıyor. Arkadaşlar kanun ile ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile tüzel kişilikler ne yapıyor değerli arkadaşlarım? Başlıyor. Cevabımız Edirne seçeneği. Dikkat edelim, yönetmelikler ile tüzel kişilikler kurulamaz veya başlatılamaz. Kanunla başlamaya örnek yazıyorum arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi değerli arkadaşlarım nedir bu? Büyükşehir Belediyesi kanunla kuruluyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Devlet Denetleme Kurumu'nun bir tüzel kişilik olduğunu biliyoruz. Hatta nasıl bir tüzel kişilik? Devlet tüzel kişiliği, kamu tüzel kişiliği değil arkadaşlarım. Devlet tüzel kişilik, sonuçta tüzel kişilik ve Devlet Denetleme Kurumu'nun kuruluşu, bütün detayları neyle düzenleniyor? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Tekrar ediyorum. Tüzel kişilikler iki şeyle kurulur. Kanunla ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi gerçek kişinin fiil ehliyetine sahip olabilme şartlarından biri değildir? Hangi ehliyeti arkadaşlar? Fiil ehliyetinin şartlarından biri değildir. Ne vardı arkadaşlarım? Kısıtlı olmamak. Fiil ehliyetimizin şartlarındandı. Ayırt edeceğiz arkadaşlar ve reşit olacağız. Bakın arkadaşlar, reşit olmak diye yazmalı. Ya da diğer adıyla ergin olmak. Şöyle yazarsa 18'i doldurmak bu cevap değil. Neden değil arkadaşlar? Çünkü erken reşitlik durumları var. Erken evlenen erken reşit oluyor. Sağır ve dilsizler de 21'de geç reşit oluyor. O zaman reşit olmak yerine 18'i doldurmak yazarsak her durumu kapsamayacağı için de tabii ki cevapta olmuyor değerli arkadaşlar. Bakın kısıtlı olmamak fiil ehliyetimizin şartlarında. Bunun diğer adı mahcur olmamak da aynı şey arkadaşlar. Mümeyyiz olmak ayırt etmenin diğer adıdır. Ayırt etmenin diğer adı mümeyyiz olmaktır. Dolayısıyla mahcur mümeyyiz olmak var. Ayırt etme gücüne sahip olmak var. Mahcur olmamak var. Kısıtlı olmamak var. Ne yaptım arkadaşlar? Diğer isimlerini yazdım. Buna dikkat edin. Diğer isimlerini yazdım arkadaşlarım. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? Batman seçeneği 18 yaşını doldurmak değil arkadaşlar. Ne diye yazmalı değerli arkadaşlarım? Ne diye yazmalı? Reşit olmak diye yazmalı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere değerli arkadaşlarım.